Ahmet abi. Vallahi kusuruma bakma, yordum seni buraya kadar ya. Zahmet verdim.
Olsun.
Bu ne soğukluk ya? Bir sıkıntı mı oldu?
Her şey yolunda. Kusura bakma Akgün. Bunu yapmaya mecburdum.
Ne oldu lan? Hainin oğlu. Betim benzin attı bakıyorum.
Olur mu lan? Seni gördüm, moralim yerine geldi.
Bak bundan sonra benimsin. Seni evimin bodrumuna zincirle bağlayacağım. Bu el iyileşene kadar her gün bir parmağını kıracağım senin. El parmakları bitti mi ayak parmaklarına gelecek sıra. Ayak parmakların bitti mi tırnaklarını çekeceğim. Allah'ım diyeceksin şu el artık bir iyileşsin ya. Sonra da babanla beraber yan yana seni bir çukura gömeceğim. Nefesin kesilmemişken öleceksin. Beğendin mi lan? Ha?
O el sana benim hediyemdi. Madem bu kadar beğendin hediyemi, o zaman ben sana bir hediye daha vereyim.
Dikkat, dikkat!
Çabuk çabuk atla çabuk. Çabuk.
Yakalayın! Çabuk çabuk!
Çabuk çabuk.
Bu nereden çıktı?
Basıyorum dur. Dur.
Yürü, yürü!
Helal be sana, gel buraya yapacağım.
Dur dur kaza yapacağım.
Niye geri döndün sen savcı kızı?
Ben sana dedim değil mi? Ben sana dedim salaklık yaptın dedim al işte. Ama bak bu hiçbir şeyi değiştirmez. Hala sana gıcık oluyorum tamam mı?
Niye geri döndün?
Bilmiyorum.
Bas Muzo bas. Bas.
Aa! Arkadalar!
Oo, arkadalar geldiler.
Öf! Dur!
Çabuk çabuk, bu kötü haber, çabuk devam.
Tamam. Tamam tamam bir saniye dur!
Bas bas gaza bas.
Bağırma bana!
Kır önüne.
Sağa geç, sağa geç, sağa geç.
Tamam nasıl geç?
Geç sağa.
Tamam geçiyorum.
Çok iyi, çok iyi gidiyorsun. Sağ, dur sağa geçiyor, sağa geç şimdi, sağa geç. Çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin, devam et. Polis, polis.
Polis mi?
Sağda çevirme var, gir oraya.
Devam et sen, devam et, devam et, devam et.
Gir. Arkadaşıma yardım edin, fenalaştı.
Hanımefendi iyi misiniz?
Yağmur iyi misin? Geçti, çok iyisin şu an. Geçti, bir kolonya molonya yok mu ya?
Kolonya getirir misiniz?
Hadi. Çok iyi, bitti. Geçti. Geçti tamam, çok sakin ol. Hallettik. Kurtulduk. Sayende.
Bir dakika beyefendi.
Ya kızım orada! Yağmur. Ay. Ay çok. Yağmur çok korktum Yağmur. İyi misin hayatım? Ha? Yok bir şeyin değil mi? İyisin değil mi yavrum? Oh! Yağmur beni öldürecek misin ya? Beni öldürecek misin? Biz ne konuştuk telefonda? Şu arabadan niye inmiyorsun ya? Neden inmiyorsun? Neden inmiyorsun? Nasıl geldiğimi bilmiyorum buraya ben Allah aşkına ya. Elim ayağım titriyor gerçekten. İyi misin kızım?
Kızım deme bana.
Ha?
Ya mafyanın oğlunu hayatımıza soktun. Adamlar bizi takip ettiler, az kalsın öldüreceklerdi. Bir tek ölümümüze yol açmadın kalmıştı baba, onu da yapıyordun.
Anlıyorum çok sinirlisin, çok kızgınsın. Yani yaşadığın şey telafisi mümkün olmayan bir şey.
Bir dakika sus, bir sus. Sen bu yüzden mi kızgınım sanıyorsun sana? Ha? Ben yıllardır her gün sinirli uyanıyorum. Bunu niye yapıyorum biliyor musun baba? Çünkü kızmayı bıraktığım gün seni unutacağım diye korkuyorum.
Gel buraya gel. Ben buradayım. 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 Bir, bir yere gitmiyorum ben, tamam?
Yoksun. Yoksun, yoksun. Yoksun. Bundan sonra da olmayacaksın. Ben annemin boşanmak istediğini de biliyorum. Üzüldüm. Demek ki içimde bir umut kırıntısı kalmış. Demek ki içimde bir şey kalmış. Ama sonra şu halini hatırladım. Üstten bakan, hep haklı olan. Bu halinle yok arasında bir tercih yapacaksam olmamanı seçiyorum. İyi olacak. İyi olacak. Artık sana kızgın uyanmayacağım. Her gün biraz daha silineceksin anılarımdan. Sen de bunları böyle bil ve öyle devam et savcılığına. Tamam mı? Biz bir şekilde düşe kalka unuturuz seni.
Savcım. Biliyorum ağzımı burnumu kırmak istiyorsun. Hakkın var. Da bunu sonraya mı bıraksam? Ne bileyim. Çok zor geçen bir gündü yani. Savcım.
Geç arabaya geç. Arabaya geç.